O zaman gelelim Oulai üzerinden Galatasaray'a. Şu an Galatasaray'da da en sıcak gündem Oulai transferi. Noah Lang'ı saymıyorum. O zaten şu an İstanbul'da. Muhtemelen şu an sağlık kontrolleri ve prosedürler tamamlanıyordur. Onun resmi açıklamasını görürüz ilerleyen saatlerde. Şu an en sıcak gündem Oulai. Şimdi sen Süper Lig'i çok en bildiğin şey Süper Lig.
Evet.
Onu biliyorum yani. Hani çok izlediğini de biliyorum. Nasıl buluyorsun Oulai'yi?
Demin Fenerbahçe partında söyledim.
Şimdi bir tık daha detaylandırmanı isteyeceğim.
Çok beğenirim.
Hangi özelliğini çok seviyorsun mesela?
Evet. Dediğim gibi mesela N'Golo Kante'yi bu işin piri olarak gösteriyoruz ya.
Evet. Evet.
Hani bu mevkide. Stili falan çok benziyor. Ben benzetiyorum.
Ben de çok benzetiyorum.
Vücut yapısını, o kalınlığını, yere yakınlığını, topla bulduğu an sprint yapıp, dribling yapıp, çalım becerisi var.
Evet. Dribling'de evet.
Aniden o çalımlardan sonra şut çıkarıyor. Top
O bir tane Alanya'ya mıydı? Sağ dışla gol attığı var. Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
maçları hatırlayamam.
Bir tane çok acayip gol.
Yani yaşım gereği de herhalde maçları hatırlayamam ama pozisyonu, golü hatırlarım da hangi takımaydı falan filan
Hı. Az avokado yiyorsun ondan. O avokadoya zihni şey yapıyor. Hatırlarsın o zaman maçları.
olabilir. Şu anda ciddi futbol programı yapıyoruz. Lütfen.
Tamam, özür dilerim.
<laughs> Berk'cim lütfen.
Özür diliyorum.
<laughs> Şimdi çok beğendiğim bir oyuncu.
Hı hı.
Bir kere onu söyleyeyim. Galatasaray'da iş yapar mı? Çok yapar. Çok yapar. Açık net söylüyorum. Hatta şunun için yapar. Ben sana söyleyeyim. Kim ne der bilmiyorum. Ben Torreira'nın aşındığını düşünüyorum artık. Torreira'nın aşındığını düşünüyorum. Bak, kötü <laughs> oynuyor demiyorum. Aşındığını düşünüyorum.
Ne kastediyorsun mesela bunda?
Şunu düşünüyorum. 2 sene önceki Torreira performansı yok.
Atletico Madrid maçında aynısını düşündüm. Ve bir arkadaş ortamında da bu olay ismi gündeme geldikten sonra şunu söyledim ben. Kendi futbol görüşüm olarak. Aslında olay Galatasaray'a gelirse olayın aslında oynaması gereken yer Torreira'nın yeri. Ligde Sara olayı oynar. Şampiyonlar Ligi'nde Lemina olayı oynar falan.
Evet. Aşındı derken o. Şöyle de aşındı olur. Bakın, insan fizik açıdan artık geriye gittiğinde bir oyuncunun topa vurma şiddeti bile aşağı iner.
Değişir tabii.
Yani mesela Torreira'nın 2 sene önce diyeyim, hadi geçen sene de iyiydi de 2 sene önce mesela uzun top sayısı çok daha fazlaydı.
Evet.
Yani mesela 30 metreye, 35 metreye beklerin arkasına, ters kanada bayağı top atıyordu ve isabetli ve yani uzun olduğu için ve gidiyordu top.
Evet, diagonal.
Şimdi bakıyorum uzun pasları yarı yolda kesiliyor. Rakip takım devrede.
Daha az deniyor zaten.
Evet. Ondan sonra da bunun farkında olduğu için 10 metrelik, 15 metrelik Galatasaray takımına Hemen hemen hiç faydası olmayan paslar yapmaya başladı. Anladın mı?
İkili mücadele sayısı da çok düştü.
Evet, daha çok kendini yere bırakma ihtiyacı hissediyor. Bunu bazen taktiksel açıdan yapıyordur. Takım bunu aldı, dur ben bir zaman çalayım, bir dinlenelim falan diye de yapıyordur.
Hı hı.
Ama bazen fizik yetersizliğinden de yapıyor. Yani en ufak müdahalede artık çabuk kendini bırakıp, mesela bu Avrupa maçlarında pek Galatasaray'ın lehine olmuyor yani. Mesela top kaybında dün Atletico Madrid maçında bile hakem oyna diyor. Yani Torreira'ya basıyorlar, alıyorlar. Torreira o ara kendini yere bırakıyor. Fakat maç devam ettiriyor adam.
Daha farklı bir şey söyleyeyim. Bence fark etmişsindir. Torreira ilk geldiği dönemde rakibin hep burasındaydı. Yüzünü döndüğün an Torreira'yı görürdün.
Şimdi baskı yaptığında çalım falan da yiyor artık. Arkasına çabuk sarkılıyor.
Ve o kadar yaklaşamıyor da. Şurasında olmuyor artık. Nefesini hissetmiyorsun Torreira'nın artık.
Evet.
Çünkü o çabukluğunu da kaybettiği için gelemiyor. Daha topu aldıktan sonra gelebiliyor falan. Ben de o anlamda bir düşüş görüyorum Torreira'da.
Evet. Ya ben zaten düşüşü yıpranma olarak anlattım.
Evet. O yüzden aşınma dedim.
Yani adam bu adam Galatasaray'ı mahvediyor falan demiyorum.
Hayır değil.
Ama anladın mı?
Oyunu erozyona uğruyor.
Evet, veya rakip takıma verdiği sıkıntıyı artık o kadar fazla veremiyor.
Evet, vermiyor.
Yani
Hala çok iyi oyuncu. Ona itirazımız yok.
Torreira'ya rağmen bir Anadolu takımı bile artık tıp çıkabiliyor.
Çıkabiliyor.
Bakınız en son mesela Antep maçı oynamadı gerçi ama yani onun oynadığı maçlarda bile bakıyorum daha rahat.
Alanya maçında maestro yapmıştı mesela.
Evet, Maestro bravo, drop diye çıkıyor, gidiyor.
Evet.
Yani eskiden Torreira mesela bunlara müsaade etmezdi. Artık yıpranıyor. Yaş gereği yıpranıyor ya da devamlı devamlı oynayınca yıpranıyor. Olayı daha canlı ve daha
Daha 19 yaşında hocam ya.
taze, evet canlı, anladın mı? Yani diyorum yani mesela işte Torreira'nın pas şiddetleri bile düştü. Yani sanki topu 30 metreye yetiştiremeyecekmiş gibi vuruyor.
Ve Galatasaray'da bunu yapan kimse olmadığı için de ben Galatasaray'ın oyununun çok etkilendiğini düşünüyorum. Çünkü Galatasaray'ın oyununda hocam en fazla verim getirecek şey Barış Alper'le Sané'yi rakip beklerle birebir bırakmak. Şimdi o uzunları atan kimse olmadığı için bir türlü kalamıyorlar baş başa beklerle.
Evet. Yani bu uzunları Sara atabilir. Yani
Sarı atabilir. Ben işte ismi geçin o yüzden Hakan Çalhanoğlu'nu isteme sebebim oydu. Hakan onları çok iyi atıyor diye istiyordum.
sen onu istiyordun, evet.
Çünkü şu Sané ile Barış'ı rakip bekle birebir bırakabilirse Galatasaray oradan çok daha fazla ekmek yiyecek. Şimdi Lang geldi. Lang da mesela bekiyle birebir oynamayı çok seven saldırgan bir hücum oyuncusu. Ama o topu buluşturabilmek gerekiyor. Galatasaray'ın bence oyunundaki şu an hücumdaki en büyük eksik o pasların atılmaması.
Evet. Yani dediğim gibi uzun pas atmak bir meziyet işidir.
Evet.
Ve hem yeteneğin olacak hem gücün de olacak.
Gücün de olacak tabii.
Anladın mı? Yani bazen artık futbolcu biter. Yeteneği vardır ama artık topu gitmez yani. Anlatabiliyor muyum? Onun için mesela olayı Yani Galatasaray'a, yani kime giderse gitsin çok faydalı olur.
Olur.
Olayı da Galatasaray'ın artık bir yarasını tamamen kapatabilir.
Kapatabilir.
Yani Oulai'yi alırsan Torreira'nın ülkesine ya da bir yere gitmesi artık o kadar can sıkıntısı lan eyvah Torreira da gidiyor dedirtmez sana olaya transferi.
Sezon sonunda yapmaz. Evet. Evet. Evet.
O açıdan çok önemli Galatasaray açısından. Fakat şurada şöyle bir durum var. Şimdi zor bir transfer. Şunun için zor bir transfer. Şimdi ülkede Trabzonspor diye bir takım var, değil mi?
Hı hı.
Hatta dört büyükler diye bir laf çıktı.
Evet. Evet.
<clears throat> Yıllar önce çıktı bu laf ve tuttu.
Şampiyonluklarda evet.
Ve tuttu. İnsanlar artık televizyon stüdyolarında oturup dört büyükler diyor.
Tabii mesela Bursaspor Başakşehir şampiyon olunca 5 büyükler olmadı.
Evet.
4 büyükler oldu.
Evet. Çünkü onlar gibi bir şampiyonluğu değil. Yani adam şampiyonlukları var.
Tekrarladı başarısını tabii. Kaç tane? Tabii.
Bir iki şeyi de var. Yani her yerde diyorlar ya biz her yer Trabzon gibi, öyle bir durum var.
Biz her yer Trabzon. Çok büyük camia tabii.
Evet. Dolayısıyla bu buna rağmen eğer şampiyonlukları olmasa dört büyükler falan denmezdi. Şimdi böyle bir ünvan alan bir takım idol oyuncularını dört büyüklerdeki rakiplerinden birine her daim kaptırırsa bu camiada sıkıntı yaratır. Ve ki yarattığını görüyoruz da zaten. Anladın mı? Şu anda mesela eğer öyle bir transfer olsa Ertuğrul Doğan'ın yönetimin başına neler geleceği belli.
Ertuğrul Doğan da bununla ilgili diyor ki hocam, tamam ben satmayayım da maça gelin diyorum, tribünü boş bırakıyorsunuz. Kombine alın diyorum, kombine almıyorsunuz. Store'a gidin diyorum, store'a gelmiyorsunuz. Ben bu oyuncuları satmazsam nasıl ekonomimi döndüreceğim diyor.
Valla Trabzon seyircisi hani büyük takım, dört büyük olduğu için onlar da şöyle diyor. O senin sorunun baba diyorlar. Hani ekonomik durumunu nasıl döndüreceğim diyorsan işte Trabzonspor başkanı olmayacaksın diyorlar. Ya taraftar öyle der.
Ama gelir yaratman gerekiyor.
Tamam da öyle derler. Yani insana öyle derler. Yarat kardeşim, başka bir arsa al, bir şey al, bir yatırım yap, bir şey yap.
Hı hı.
Sırf futbolcu satışıyla bu işler dönmez. Hakikaten dönmez yani.
Dönmez.
Yani kim satış yapıyor? Galatasaray hangi futbolcuyu çok büyük paralara satıyor ki?
Hiç.
Ama gelir arttırıyor değil mi? Bir şekilde bir şey yapıyor.
Evet.
Mağaza yapıyor, bilmem ne yapıyor, arsa alıyor. Yani bir şey yapıyor. Yapıyor yani takımlar. Sen de yap derler. Şimdi adam kendi dört büyüklerden biri olarak Trabzonsporlu'ya bunu kabul ettiremez. Zor. Zaten sorun da şu. Şimdi benim oyuncu satışı yapmam. Ve hatta Ertuğrul Doğan şunu da söylüyor. Televizyona bağlandı geçen gün. Diyor ki yurt dışından da inanılmaz teklifler var. Trabzon seyircisi de diyor ki velev ki parayı yetişen varsa yurt dışına sat. Sen bunu devamlı aynı takıma satarsan biz Ezeli rakip dediğimiz takımın ona oyuncu yetiştiren fabrikası mıyız? Yani biz onun altyapısı mıyız kardeşim? Uğurcan'ı ben ikon yapıyorum, efsanem yapıyorum. Adam parayı basıyor, benden alıyor. Aynı Galatasaray bu sefer Oulai diye bir oyuncum var. Madem Avrupa'da da herkes istiyor. Tak onu da Galatasaray alıyor. Deyince Trabzon seyircisi bunu ayağa kalkıyor. Yani anlatabiliyor muyum? Yani ben olayı Trabzon'daki zorluğu anlatıyorum.
Evet.
Maddiyattan
Farklı, bağımsız bir evet, psikolojisi işin.
bağımsız bir konu bu. Evet, çünkü Ertuğrul Doğan işin maddi kısmının ötesinde bu şeylerden çekiniyor. Yoksa bugün verir. Eğer Galatasaray'dan istediği parayı alıyorsa bugün bile verir. Ama niye veremiyor, durduruyor? Acaba dur başka yerden daha gelir mi?
Ama dün A-Spor'da açık açık şey dedi ya. Galatasaray'da satarım dedi yani. Hiç öyle bir durma noktasında değil şu an.
Hadi satsın o zaman. Neyi bekliyor? Hadi.
Parada anlaşmayı bekliyor.
Hangi parada? Anlaşır, anlaşır.
İşte istediği bedelde.
Anlaşır. Öyle ben yurt dışından olaya birinin çıkıp 40 milyon euro falan vereceğini hiç düşünmüyorum.
Yok. Onun yarısı kadar olur.
Anladın mı? He, vermezler.
Yani hani.
Onu Galatasaray ona 40 vermez, 30 verir.
Zaten o yüzden zaten satarım diyor. Uğurcan'a da gelen teklifler 9-10 milyon euroydu. 30'a satıyor Galatasaray'a sattığı zaman. Zaten yani Galatasaray da şimdi o şeyin bedelini ödüyor zaten maddi olarak. Camiaya kendisini haklı çıkarmanın bedelini ödüyor zaten.
Bak bak ona rağmen bak
Ona rağmen tabii ben seni anladım.
Uğurcan transferine rağmen tepkiler alıyor. Uğurcan'a da aldı. Bu Uğurcan gittiğinde de ortalık ayağa kalktı Trabzon'da.
Evet.
Biz çoğunlukla herhalde orada ne olduğunu takip etmiyoruz. Fakat olay şöyle oldu ondan sonra. Onana diyor bir kaleci alıp Onana da geldiğinden beri iyi oynuyor.
Çok iyi oynuyor.
Trabzon seyircisi biraz o duruldu.
Duruldu.
Aa, Onana, hatta Onana Uğurcan'dan daha iyiymiş ya. Oh bir de üstüne 35 aldık falan diye çabuk geçti iş.
Evet.
Anladın mı? Ama sen olayı gene Galatasaray'a verip olayının yerine bir tane daha olayı alamazsan
İyi bir oyuncu istiyor Trabzonspor olayının yerine. Tanıdığımız bir oyuncu istiyor.
kimi?
Dele Bashiru.
Evet ama bir olay efekti verir mi zannetmiyorum. Eğer o efekti vermezse Onana gibi bu olay transferi hep peşinde gider Ertuğrul Doğan'ın.
Evet, performansı görmezse gider. Gider.
Ve hep bunu başına kakarlar ve orada durmak zorlaşır. Yani ben buradaki transferin zorluğunu anlatıyorum. Ekonomiden ziyade, parasal ziyade, yani istediği arzuladığı parayı bile alsa yine böyle diken üstünde adam belli.
Hı hı.
O çıkıp konuşabilir bir başkan olarak. Parayı versin bak satıyor muyum satmıyor muyum? O kadar kolay değil o. Ya orası, bir de orası İstanbul gibi de değil. Orada her an yüz yüzesin yani taraftarla.
Tabii.
Yani taraftarın eli kulübün daha çok içinde. Burada koskoca İstanbul, Galatasaray, Fenerbahçe başkanıyla nerede karşılaşacaksın?
Tabii tabii.
Çok zor kardeşim. Çok zor.
Ortalama bir yani bu meslekte değilse bizim gibi işte zamanda muhabirlik falan yapmadıysa ya da eski kulübün futbolcusu efsanesi değilse Çok nadirdir karşılaşan yani.
Tabii abi yani onucum yani evet.
Bir kere denk gelirsin hayatında yani hani bir yerde.
Ama Trabzon yani Trabzon hem şehir olarak falan filan yani hakikaten zor bir, yani Trabzon'dan oyuncu almak, hele adamların çok beğendiği bir oyuncu almak yani zor.
Zor.
Kolay bir transfer değil.
Zor.
O açıdan söylüyorum. Ha ama Oulai transferi olursa dediğim gibi Galatasaray'a çok faydalı bir oyuncu olur. Kim olmaz? Yani Fenerbahçe'nin ihtiyacı yokken bile orta saha oyuncusuna Fenerbahçe'ye gelse Fenerbahçe'de bile fark yaratır yani.
Yaratır. Çok iyi oyuncu.
Yaratır abi. Yani bir maçı da şey oynarsın mesela. Oulai Guendouzi ikilisi iş yapmaz mı?
Hmm. Yapar.
Oulai İsmail Yüksek ikilisi. Yani
Özellikle rakip profil olarak biraz senden mesela Avrupa'da üstüse, mesela Aston Villa gibi bir rakiple oynuyorsan çok iş yapar.
tabii tabii. Onun için yani olayı elinde eksiği yani ihtiyacın olmasa bile transfer yapılabilecek bir oyuncu tipi. Bence akıllı bir, yani Galatasaray açısından akıllı bir hamle. Ama Trabzon açısından bence sıkıntılı. Ya ve şuna da bak mesela, şöyle düşün. Biz öngörülere bakarak diyoruz ki bu yarış Fener'le Galatasaray arasında geçer.
E,
Oysa Trabzon'la yarışın içinde kaç puan fark var abi? Kaç puan fark var?
Az.
He?
Çok az.
Çünkü Trabzon takımı hem Galatasaray'la hem Fenerbahçe'yle Trabzon'la maç yapacak.
İçeride oynayacak.
İkisini yendiğini düşün. Fenerbahçe Galatasaray derbisi oynanacak.
Tabii.
Galatasaray Beşiktaş derbisi oynanacak. Yani maçlara bakıp puan farkına baktığında Trabzonspor'un şampiyonluk iddiası var.
Var.
Sen şampiyonluk iddian olduğu sene şampiyonluktaki rakiplerinden birine en değerli oyuncunu satarsan başın ağrır yani. Başın ağrır. Ben öyle düşünüyorum.
Bakalım, ben olumlu ya da olumsuz kısa bir süre içerisinde zaten sonlanacağını düşünüyorum. Bugün Trabzonspor'un maçı var. O maçtan sonra zaten olumlu ya da olumsuz sonuçlanır bu süreç.